Oğlum atmayın lan.
Atlatayım mı lan?
Merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube sahibi benim. YouTube kanalıma sakın.
Lan boş yapmayın, hadi geçin ya. Öf.
Hayır, hepsini
Hazır mısınız?
Evet.
Seyfullah'ın önünü kapatıyor Selçuk.
Açık çık.
üç.
Kim kim kapışıyorlar?
Üçünüz yapacaksınız.
Ben.
Bekle. Burak biliyorsun hazırlamayı. üç.
Kaçıncı video bu?
yüz seksen.
O B G ailesinin yüz seksen altıncı videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere üç farklı oyunla karşınızdayız. O zaman direkt ilk oyuna geçelim. İlk oyunumuz burada gördüğünüz gibi dart var. Yani biz e, bundan önce alıştırma yaptık. Bunlarla.
Evet.
Şimdi ilk oyunumuz bu. Burada en çok puanı e, sekiz, şu anda dört tane var. iki roundlu rounddan oluşuyor. Yani küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe olacak.
Küçükten büyüğe.
E, atacağız, en çok puanı toplayan kazanıyor ilk roundu, değil mi?
Ya da büyük orta en büyük.
Hayır, ona abim karar verir.
Yani.
O zaman direkt ilk kim?
İlk önce tamam. İlk önce Selçuk yapsın lan. Selçuk'u gelelim.
Tekrar tekrar.
Hepiniz aynı mesafeden atış yapıyorsunuz.
Selçuk abi. Ben hareket yaparak atmayı deneyeceğim.
Var.
Selçuk aklınızda tutun.
Gol.
on sekiz.
Buyurun. İki.
Devam et.
Hmm.
dokuz.
Ay dokuz.
Bunu bu arada benim telefondan hesaplayacağız.
beş.
Beş tamam.
iki.
Şimdi.
Ben senin matematik... Dur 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 dur. Kırmızıya girmedi değil mi? Ha, tamam.
Yok.
Kırmızıya gelenler de var.
Sayılır.
Yok, kırmızıya hiç gelmemiş.
Kırmızıya
Gelmiş.
Evet. Kırmızı.
Gelmemiş. Hiçbiri gelmemiş.
Ha, o sonunda sekmiş.
Eğer kırmızı, kırmızıya gelse ne olacaktı?
Şimdi bir saniye.
Geçerli sayılacaktı mı?
Bir saniye, bir saniye.
geçersiz.
Sen Burak hesaplasın.
Yeşil kırmızıya gelseydi geçersizdi bu arada.
Bu dokuz artı beş artı iki değil mi? iki artı on sekiz, evet.
Ya bırak, matematiğinde mi yok?
O, Selçuk abim otuz dört puan.
Yani.
Ve ikinci atışını yapıyor.
Ben
Hayır, ikinci round olmayacak mı?
Tamam, tamam hadi sırada sen varsın.
Sırada ben varım. Yani ilk hareketimi
Evet, ben moladayım.
Burak bu çok önemli bu atışlar.
ben oldum.
yani Tuh cehennem.
Sıfır.
beş.
Tuh cehennem.
beş, on iki, on iki. bir, on üç, on üç, on dokuz.
Tuh cehennem. Şimdi
Ay.
üç
Dartı yerden
Bak.
on iki bir on altı.
Bir. Bir.
Burak çok geride kaldı. Sıra Seyfullah'ta.
Şimdi buyur kanka.
Oh.
atmayı bilmiyorum ki.
Oh. Bu.
Ama bak solaklar daha iyi, ben sağ.
Ben sağ.
Oh, buraya yaklaşsana. Ben buraya yaklaşıp da atıyorum Selçuk abi, bu az daha şeyler.
Tamam.
Oha! Tut.
Sıfır.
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 Ciddi misin?
Evet.
Hayır ama bir hak gelmiyor mu?
Hayır, olmuyor. Yine sıfır.
Sıra bende.
Hayır.
Dur bir tane daha kaldı.
Beş.
Beş.
Beş beş.
Beş puan.
Ee, kanka beş.
Beş beş.
Evet.
<laughs>
Yani
Aklımızda kalması için bu sayıları, o yüzden hesap makinesini
Ama
kardeşim senin için.
kaydediyoruz.
bak benimki aklımda kalmaz bak, o kadar ciddiyim.
<laughs> beş.
Dur şimdi Selçuk abim otuz dokuzdan devam.
Ya bak şu bile kalmaz.
Şöyle yaslan. İstersen oturarak at. Senin
Oturarak atma, bence çok kötü oluyor.
Onun oturan rahatsızlığım var.
sıfır.
Olmadı.
Kaç? on üç.
Bu çok yakından atıyor, hile.
On üç.
Yo, herkes aynı yerden atıyor.
Sıfır. Selçuk abim kırk yedi puan.
Toplam mı kırk yedi?
Aha.
Sev evet, Selçuk kırk yedi toplam.
Ben on altı.
Sırada kim var?
elliye geçen ikinci oyuna mı geçiyor?
kırk yedi puana geçen birinci oluyor.
Kaç puanı?
kırk yedi puansın sen şu an. En yüksek sende şu an.
Yani şu an elliye geçti.
Burak, şu an Burak belki geçme şansı var.
Açım açım açım.
Burak'ın geçme şansı var.
Yas yas.
Allah'ım.
İki.
Aa!
Bana sayılmıyor. Kaç?
Yok Can.
on yedi.
İki. On yedi.
otuz üç.
Burak ikinci oluyor. Seyfullah da bakalım.
Seyfullah beş.
Seyfullah da bu sayıyı değiştirebilirsin.
Bakayım nerede kaç gösteriyorsun? Kaç gösteriyorsun?
Orasını boş ver.
Ben dört atışta doksan puan yaptım.
Ay yirmi.
Bak, ooo, yirmi.
yirmi puan hadi Seyfullah.
Ama bir saniye. Arka.
Kırmızı, kendi kırmızı.
Hayır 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 hayır. Bak kırmızı
Kırmızı.
Bir
kırmızı kırmızı kırmızı.
Tamam.
çıkın çıkın çıkın. Şöyle bir şey var.
Şu an yirmi beş puan.
Hayır hayır. Şöyle bir şey var.
Nasıl ya?
Kırmızı kırmızı ederse iki kat oluyor.
Oy aynen doğru.
O zaman kırk beş puandasın şu an. Selçuk'u geçebilirsin artık. Az kaldı hadi.
Ay Selçuk abi.
Nasıl kırmızı dersi nasıl oluyor?
Ama bunlar bayağı yaklaşıyor abi.
Hayır ben böyle atıyorum.
Tamam at.
Selçuk abi senin için bir tane atmayayım ya. Üzülme sen şimdi. Allah Allah, ben birinci mi oldum ya? Allah Allah.
Bir saniye, bir tane daha ver.
Allah.
Oha, bir tane daha akım. Hadi canım.
Evet, son atışında yapsın, kazanan zaten belli.
Yok abi atmayayım zaten.
At at.
Benim için.
on üç.
Kaç puan? yüz dokuz puan yaparak birinci oluyor.
Ay gol.
Sıra bende.
Şimdi
Daha şu an yok, bitti. Şu an ikinci roundumuza geçiyoruz.
İkinci.
evet, ikinci roundumuzda karşınızdayız.
Random.
Burada bir sürü balonumuz var.
Hadi at bakalım aslanım.
Şimdi turuncu balonlar on saniye, yeşil balonlar yedi saniye, sarı balonlar beş saniye, pembeler dokuz, maviler de on beş saniye.
Evet.
Bunlar ne anlama geliyor?
Üçüncü roundda belli olacak.
Evet.
Toplamda herkesin dört tane iğne atış hakkı olacak.
Peki kaç puan? Kaç puan?
Şu, patlattığınız balona bağlı.
Saniye. Saniye.
O, o puan üstüne eklenecek değil mi?
Hayır, bunlar üçüncü rounddaki süreleriniz olacak.
Evet, ilk
Oo.
Üçüncü roundda bir oyunumuz daha olacak.
Seyfullah. Bu arada e,
Bu balonları Burak daha demin saydı.
Evet.
dört tane iğne vereceğiz. dört tane iğneyi peş peşe atacaksınız. Kaç tane balon patlatırsanız ve hangi rengi patlatırsanız renkleri şeyleri değişiyor, saniyeleri.
Tamam. O zaman başlayalım ama dur.
İlk önce Seyfullah yüz dokuz puan yapmıştı.
Buraya dokunacağız, buraya dokunacağız.
Seyfullah başlıyor.
İlla ki bak buraya dokunmamız lazım. Selçuk abim gelip böyle yapmak yok.
Evet.
Oo.
Full. Böyle ben atarım anasını satayım.
Buradan atak lan.
Gelirim o zaman ben böyle yapayım.
Buradan atak.
Burak. Burak'ın dediği gibi koltuğa yapacaksın. Selçuk sen oradan çık.
Buradan.
Evet.
Hayır yapış yapış.
Zor olacak bu etap birazcık.
Yapış yapışmıyorsunuz.
At şunu.
Yapış.
Abi ne yapışması saçma.
Yapışmıyor ki.
At hadi.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya Burak saçmalama ya.
Hadi at ya.
Patlamadı.
Sıfır.
Ben, ben saymam, patlamıyorlar.
Hayır. Bana ne?
Patlatmak zorunlu.
Hayır onu alma. Onu alma.
Ay.
Onu almıyorsun.
Alamazsın.
İyi tamam. Şu an sıfır süremi.
Gönder. Evet.
Acaba üçüncü round ne?
Yine sıfırsın.
Abi bu ne?
Al tansiyon çıktı lan.
Yine sıfır.
Ne? Ben sıfır saniye olmayacak.
Sıfır.
Ben bir daha.
Bakalım Burak falan.
Ben bir daha atmak zorundayım.
Sıra bende. Bir de sıra bende.
Sıfır.
Sıfır.
Ben bir daha Ben bir daha atmak zorundayım.
Sıra Selçuk abimde.
Ver ver.
Güzel. Bu hakkı sevdim.
Evet.
Bir daha atmak zorunda.
Yunus da.
Sıfır süreyle ben ne yapabilirim?
Dört tane değil mi?
Bakacağız. Herkes öyle olursa.
Selçuk abi.
Evet.
Şu yeşil mi?
Beş.
Yeşil evet.
Yedi.
yedi puan.
yedi saniye.
yedi saniye.
Sıfır.
yedi saniye Selçuk.
Yedi saniye Selçuk abi.
Aa, ayvayı yedi. Allah'tan ben bir daha atmak zorundayım.
Sıra.
Aynen, bir ikinci hak daha verelim Burak.
Ne?
Sonra bir dört atış daha yapalım biz en iyisi.
Sıra bende.
Aa, aa. Aa, aa.
On beş.
on beş.
On beş saniye.
Sıra Seyfullah'ta bakalım.
Ankara'nın. Ben bir daha atamıyormuşum. Yine at.
Hadi bakalım.
Buradan mı?
Evet. Düzgün atın oğlum, düzgün.
Seyfullah sıfır.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum boşluklara atmayın lan.
Ay nasıl tut? Bu çok zor bir an. Ben sıfır saniyeyle bir bok yapamam ki. Ben de sıfır saniyeyle bir bok yapamam.
Evet.
Sıra bende.
Selçuk'u alalım.
Sıra sen. Hayır. Ha.
Selçuk.
Bende var değil mi?
Abi ben sıfır saniye ne yapacağım?
Selçuk abim yedi saniyeydi.
Selçuk yedi saniyede bakalım kaç saniye daha toplayabilecek.
Sen güzel bak değil mi?
Sıfır. Sıfır.
Allah'ın sesi.
Kaç saniye oldu?
Yine iyisin.
Bir yedi daha aldın. Selçuk on dört oldu.
On dört sıra bende.
Bırak bakalım on beş saniyenin üstüne alabilecek mi?
Alabilir.
Alayım.
Çünkü ya bu round çok zor, birleştirecektiniz full. Çok ayrı ayrı yap.
Bakalım bir dakika. Sarı alıyordu az daha.
O sayılır.
Sayılmıyor.
Hayır.
Patlaması zorunluydu. O balonu yapıştıralım.
Patlatayım.
Niye patlattın? Tamam da.
Ama o onu ben şey yaptım.
Hayır Burak sayılmıyor ya.
Yine mi?
Size birer hak daha veriyoruz. Seyfullah hadi bari on saniye bari al ya.
Yine sıfır. Yine sıfır. Yine sıfır.
Ne yapacağım?
Hadi at.
Adat.
Seyfullah herhalde atana kadar bekleyeceğiz.
Hayır.
Atana kadar bekleyeceğiz.
Atana kadar bekleyeceğiniz, bana ne?
Ya abi hadi be, ben on beş.
Evet Seyfullah.
Selçuk abi on dört.
Evet on dört puan daha aldı.
Hayır, on dörttü Selçuk abi.
Ha. Turuncu patlattı.
on dört. Turu, turuncu hangi?
Hadi ben nargilemi içeyim.
Turuncu on saniye.
yirmi dört saniye olarak devam ediyor.
Sıra bende. Ben on beş saniyeydim.
Ne yapıyorsun anasını? Kendine oksijen basıyor adam pompayla.
Nefes kal.
Devam ki.
Pompake.
Nefessiz kal.
Burak o yeşile gözü.
Sıfır. Seyfullah da yeniden.
Arkadaşlar bak iyi izleyin. Bir tane yeşil tutturacağım. O kadar emin, emin konuşuyoruz. Ananın arıyorum. Pis. Amına. E güzel.
Devam ki.
Hala beklemeke.
Uy patlıyordu.
Şimdi.
Seyfullah da sıfır puan. Selçuk abim kaç?
Oğlum siz patlatana kadar herhalde böyle devam edeceğiz.
Hala ben bekle. Hayır bunlar niye yapıyor bu arada? Bunlar topladılar.
Ama haksızlık olur.
Yapacak bir şey yok. Onlar da devam ki. Herkese sırayla öyle. Haksızlık oluyor. Pembe. Selçuk.
otuz üç saniye.
Selçuk otuz üç saniye yaptı.
Tamam ben nargilemi çekeyim.
Alayım.
Sıra bıraktı.
Selçuk abimin attığını göstereyim mi abi? Çık Selçuk abi. Bayağı şöyle bir ay oldu şöyle.
Tam öyle at, siz de öyle atın.
Siz öyle yapın abi.
Siz öyle yapın.
<laughs>
Al işte. Niye öyle yaptın ya?
Puan verilmiyor.
Ayağımda sayılır.
Burak senin benim gözümdeydi lan o. Şerefsiz.
Burak yapma. Devam ki.
Ama Selçuk abim hile yapıyor.
Ben yapmıyorum ki.
Hile.
Siz iyi, iyi atamıyorsunuz abi. Değil mi Cahit?
Evet. Bir hileyle de karşınızdayım yine.
Şaka gibi ya, değiyor patlamıyor.
Tamam sıra bende.
Şimdi abi.
Arkadaşlar zaten de bir atayım ya.
Ona gıcık oldum ya.
Peki.
Oğlum patlatmayın ya.
Yo yo ben ona gıcık oldum.
Nasıl?
Aaaa!
Nasıl? Nasıl?
Adama nazar değdirdiniz lan.
Ha, ben de.
Ben atardım da. Neyse.
Zaten nazarlıyız. Bir de
Ben hala on beşim ya.
ben öyle sıfırım ya. Var ya şu yine yine var ya şu dörtlü bir şey yapsam.
Son atışlar, son bir round yaparız artık alan aldı.
Aa!
Aa, aa. Aa, aa.
Aa, aa, aa.
Burak! Çok alıştın artık sana.
Bitti bu arada.
Yo.
Seyfullah bir daha atsın. Seyfullah ata, patlatana kadar bir tane de patlatsa Seyfullah.
Arka bir tane atsam otuz puan sayılır mı?
Hayır. Şöyle yapalım. Seyfullah eğer ki bir tane patlatırsa Seyfullah aynı oradan bir tane at sayıyoruz.
Ben buradan atayım.
Tamam. At oradan hadi bir tane.
Ben buradan atayım.
Burak çık oradan.
Oradan atma, oradan patlatırsın.
Gözünü geçse sormuş Burak Seyfullah değil. Ama sayılmıyor, patlatmayın. Devam ki.
Dur asayım.
As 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 ben onun annesini.
As bayrakları as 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 as.
Kaç puan pembe?
Evet var. Ee, nerede?
dokuz.
Dokuz. Dokuz buçuk saniye.
Aferin. Devam.
Ya bu da ayağını çekmiyor ki.
Aşağı atlıyor.
Atıyor.
Tamam sıra bende.
Tamam Burak atsın, Burak atsın.
Hemen hayır, Selçuk abim daha puan to almıyor.
Sıra bende abi.
Se tamam Selçuk da atsın.
Aynen.
Se Selçuk da atsın. Son kez Selçuk bir de atmayacak.
Hayır ya bu puan almasın. Zaten bitirdi.
Tamam Selçuk atsın son, hadi at at bir şey olmaz at.
Atıyor.
Atamayacak zaten de.
Üç.
Atıyor.
Üç.
Tamam.
Ne ya?
Ben de
Ben
Ya yapmayın yapmayın.
ne yapıyor ya oğlum?
Ya bunlar mal ya. Sen niye atıyorsun?
ben de atıyorum bana.
Ah göt.
otuz.
Al şu! Al şu!
otuz puan.
Tamam. Sıradaki rantımıza geçiyoruz.
Ne alaka?
Evet, sıradaki roundumuza geçelim.
Yok. Hayır.
Evet arkadaşlar, kayıtta. Şaka yaptım.
Bakın iyi izleyin.
Vallahi kayıtta.
Hamdi ara gelsin. Hamdi ara gelsin.
Arkadaşlar bu sizin için olur olmazsa da şerefsizim.
Hamdi işten gelmiştir.
Arkadaşlar şimdi burada bir sürü fındık var.
Ama o değil de videoyu başlamadan yediniz.
Aynen. Niye yiyorsunuz lan?
Şimdi herkesin daha demin balonları patlatarak kazandığı bir süre var.
Abi şurayı bir temizleyin.
Susun susun. O süre o süre
otuz üç.
otuz bir.
içinde şşt, dinleyin. O süre içinde en çok fındığı kıran kazanacak. İlk önce en çok kimin var süresi?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki
Burak süreyi açın, kronometreyi açın.
Selçuk.
Selçuk'un kaç saniyesi vardı?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben hiç atma, at, atamadığım için
otuz üç.
Evet, otuz üç saniye başlatalım, geriye doğru sardıralım.
bana yirmi saniye verilecekmiş, öyle anlaştık.
Ben kıracağım.
Kıracağı Selçuk'a ver.
Ben vermeyelim.
Kıracağı Selçuk'a ver.
Neden?
Selçuk başlayacak ilk. En çok süre onda.
Evet, başlatıyorum süreyi.
Yok başlatma. Ben atmadım.
Bekle.
Abi
Kırıp ne yapacağım?
Kıracaksın. Sadece kıracaksın.
O kadar.
bir de at al.
Yemeyeceksin. Arasını falan açmayacaksın. Sadece çat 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 kıracaksın. Kırman lazım.
Tamam.
Hazır mısın Burak? Buraya gel. Lan bekle bekle, daha süre başlamadı. Se Se Selçuk sayılmıyor.
Topla topla.
Kırdıkları şunun içine atsın.
Heh, kırdıklarını onun için at.
Ama yiyeceğim sonra.
üç, iki, bir, kay başla.
İki, bir.
Sayın kırdıklarını.
iki, üç,
Çat edecek.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
on bir.
on bir mi?
on iki.
on iki.
Bitti. Bitti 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 bitti.
on iki.
Bitti. Yok.
Toplamda on iki tane kırdın.
Şimdi sayalım.
Bak.
bir, iki,
Tamam ya saydık da on iki on iki Burak.
Bir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, evet.
Bu da say, bu da vardı.
Evet, sırada Burak var.
Ben de otuz.
Kaç saniye Burak? Burak o on iki taneyi geçmen lazım. Selçuk alsın.
Ama Selçuk abi hile yapmadan yiyecek ama.
Selçuk al hepsini, hepsini al. Tamam yiyecek, onu yesin, çöpe gitmesin ya.
Yazık da günah.
Yaşadı anasını satayım. <laughs>
Sen de yiyeceksin. yedi saniye içinde kırdın kırdın zaten.
Hayır, yedi saniye değil.
Kaç saniyeydi senin?
Bana bir saniye verin.
yedi.
Gerçi ben yedi saniyede yapamam.
Kaç saniye bununki?
yedi.
Tamam on, on yapalım biz, yuvarlayalım on.
Abi, yok ne on ya?
on on iyiydi.
on beş olsun.
Selçuk abi.
Tamam on beş olsun hadi.
Ay yirmi olsun.
Tamam bak yirmi.
on, tamam yirmi olsun tamam.
yirmi.
Benimkisi de o zaman kırk olsun.
Burak on iki tane geçmen lazım. Başlat. üç, iki, bir başla.
Benimki yirmi saniye güzel.
Burak on ikiyi geç. bir.
iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
on. üç. on dört.
on dört, on beş,
on beş bitti, on beş.
on altı.
on beş süre bitti.
on beş mi on altı mı?
Dur bir, iki, üç.
on beş. on beş.
Aa! üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Tamam on beş on beştir.
on beş süre bitti, ben gördüm.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Tamam. Seyfullah on beş taneye geçmen lazım.
Bununla da on altıymış.
Tamam on altıymış. İşte ben dedim ya on altı saydım. Seyfullah on altı taneye geçmen lazım.
on beş saniyem var kanka.
otuz. Ay yirmi yirmi. yirmi yaptık ya.
on beş.
yirmi.
yirmi bırak.
Ama bu haksızlık.
Haksızlık değil, ben verdim.
Başlatıyor.
O falan ya.
üç, iki, bir başla.
Bekleyin bekleyin bak bekleyin.
Başladı ama bana ne?
Hayır kanka bekleyin.
Tamam baştan baştan.
Bekle başla. Başla.
üç.
Bekle ya bekle ya.
Siz almıştınız. üç, iki, bir başla. bir.
bir. Altı.
on altı saniye geçmen lazım. Hadi.
üç. dört. beş. altı. yedi.
sekiz,
Al al.
dokuz, on, on bir, on bir.
on bir. Ama gerçekten güzel gitti. Selçuk, Seyfullah da otuz saniye olmuş olsaydı.
on iki. on bir.
on iki tam geçiyordu.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Ama gerçekten Selçuk'tan daha iyi gitti. Buradan on puanın sahibi kim? Burak.
on iki. on iki.
Hayır kanka, süre bitti, sen öyle kırdın.
E kanka on iki tamam işte.
Kayıtlarda var. Süre bitti.
Sanki kayıtlarda süreyi gösteriyoruz ya.
Ama zil çalıyor.
Kanka on iki.
Beraber kazanan Kazanan benim.
Tam on iki desek yine Selçuk'ta kazanan yine Burak.
Tamam. Burak aldı.
Burak aldı puanı. Evet, kazanan kim?
Ben.
Başı çekmeyin tamam.
Birinci roundu kim kazandı? İkinci round.
Birinci round
Hayır ben.
Birinci roundu, ikinci roundu kim kazandı?
Selçuk abim kazandı birinci round.
Üçüncü.
Ay biri bu kazandı. İkiyi ikiyi bu.
Hayır biri ben.
Biri Seyfullah.
Ay biri iki üç.
En çok puan benim, ben kazandım.
Tamam, o zaman berabere. Berabere kaldınız.
Hayır, en çok puan benim.
Ya tamam ama sonuç olarak berabere kalmışsınız.
Bana ne?
Lan doğru söylüyorsun rica edeceğim.
Birinciyi sen kazanmış, ikinci o, üçüncü o kazanmış.
Hayır, alakası yok. Şimdi bunu bu kırk yedi.
Ya işte berabere berabere, Allah Allah.
Tamam, otuz dördü de ekledik, yine benimki etmiyor.
Kes lan.
Bununki de kaçtı bunun puanı?
Hı?
Sen en başta kaç puan yaptın Burak abi?
Kes lan. Kes.
Ben kazandım.
En çok puanı ben yaptım ha.
Yo berabere.
Evet. Bok beraber kendisini illaki çıkarmak için.
Yo berabere. Berabere.
Ya biz puan puan oyunu değil mi bu?
Ya her neyse.
Ben kazandım.
Hayır.
Puan oyunu değil. Ka- e,
Her üç round'dan oluştu ya. üç oyunumuz var dedik.
üç oyundan iki tanesini kazanman lazımdı.
Birinci oyunu sen kazandın. İkinci oyunu nerede lan? Bu, ha, bu kazandı. Üçüncü oyunu da ben kazandım. Hep, hepimiz bir, o yüzden berabere. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Sonra geldik.
Size fındıklarla uğurluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hadi ben kaçar.